أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ebvabu taksir salah konusu 552. Hadis-i şeriften devam ediyoruz. 552. Hadis-i şeriften devam ediyoruz. An Enes radıyallahu anhu ennehu salla ala himarin. Enes radıyallahu anhu bir himarın üzerine namaz kılmış ve vechu, onun yüzü an yesaril kıble. Kıblenin sol tarafı. Kıblenin sol tarafında. Yani yüzü kıblenin sol tarafına doğru yönelmişti. Yani yüzünü kıblenin soluna doğru yönelmiş. Kıblenin solu. Fekile lehu, ona denildi tusalli li gayri kıble. Sen kıblenin gayrisinden doğru namaz kılıyorsun. Yani yüzün kıblenin sol tarafına, tam kıbleye karşı değildir. Evet. Fekale levla enni ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fealev lem efalu. Eğer ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle yaptığını görmeseydim bunu yapmazdım. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de seferde mesela dabbesinin üzerinde, yani bineği üzerinde namazını kıblenin gayrisine, yüzünü kıblenin gayrisine çevirerek namaz kılmıştır. Burada da demek yüzü kıblenin sol tarafına. Kıblenin solun ne oluyor? Doğu oluyor. Doğu. Değil mi? Kıbleye böyle durduğun zaman kıblenin solu doğu olmuş olur. Kıblenin sağı batıdır. Değil mi? Kıblenin tersi kuzeydir. Evet. Demek ki Enes radıyallahu anh yüzünü doğuya taraf çevirerek namazı kılmış himarın üzerinde. Demişler sen salli li gayri kıble. Kıbleye yönelmeden namaz kılıyorsun. Fekal levla enni ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben eğer görmeseydim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fealev, bunu yaptığını görmeseydim lem efalu, ben yapmazdım. O bizim için örnektir. O yapmışsa seferde söyle sünnet namazı dedik. Bineğin üzerinde kılınır. O kıblenin söyle kıbleye yönelmek şartı yoktur. Evet.
553. Hadis-i şerif an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal sahibtun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ben onunla arkadaşlık yaptım. Felem erahu, ben onu görmedim. Yusebbihu fi sefer. Seferde yani nafile kıldığını. Seferde nafile kıldığını. Ve kâlallahu celle zikruhu, Allah azze ve celle de demiş: lekad kâne lekum fî rasûlillâhi usvetun hasene. Vallahi lekad kâne. Sizin için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de güzel bir örnek var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin için güzel bir örnektir. Yani her şeyinizi ondan öğrenin. İbadetinizi, namazınızı. Ben seferde onun sünnet kıldığını görmedim. Ha, demek ki evet, yani o İbn Ömer radıyallahu anh'ın görüşüne göre seferde sünnet yok. Yani farz kılınır, sünnet kılınmaz. Ama diğer sahabelerin görüşüne göre Enes radıyallahu anhu onlar görmüş. Ha, seferde namaz kıldığını görmüşler. Medda ne söyle bineğin üzerinde kıldığını görmüşler. Evet. Kılarsa demek ki hayır vardır. Kılmaya da bilir yani seferdir. Kılmaya da bilir. Ama kılarsa da onun hayrından mahrum olmaz. Yani bugünkü durum da öyle. Yani sefere gittiğimizde farzımızı kılarız. İcabında kısa kılarız. Ama sünnette yani kılsak hiçbir ne söyle zararımız olmaz, kaybımız olmaz, faydamız olur. Kılmaya da biliriz. Evet. 554. Hadis-i şerif An Amir bin Rabi'a radıyallahu anhu ennehu ra'an nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem sallel subhate billeyli fi sefer. Bak. Ala zahri rahileti haysu teveccehet bi. Bak. Amir bin Rabi'a diyor ennehu o kendisi ra'a görmüş Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salla namaz kıldığını es-subhate yani nafile namazını billeyl gecede fi sefer seferde gece ala zahri rahileti bineği üzerine haysu o mekana yöne ki teveccehet bi bineği ona hangi mekana yönlendirmişse o yön. Haysu o mekana doğru ki teveccehet binek yönlendirmiş bir onu o tarafa yönlendirmiş. Yani bineği hangi tarafa onu yönlendirmişse o tarafa doğru nafile namazını kıldığını görmüştür. Demek ki caizdir ve kılarsa da faziletlidir, faydası da vardır. Evet. 555. Hadis-i şerif an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yecma'u beyne salati zuhri vel asr iza kana ala zahri seyrin ve yecma'u beynel mağrib vel işa.
İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet olmuş, kal demiş, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yecma'u, cem ediyordu, birleştiriyordu beyne salati zuhri vel asr. Öğlenle ikindi, İzâ kana ala zahri seyr, yani yürüdü, yani sefer. Zahir burada zaiddir, kelime tekittir yani. Yani seferdeyken öğlenle ikindiyi birleştirirdi. Yani cem yapardı. Yani cem-i takdim olabilir, cem-i tehir de olabilir. Yani diğer imamlar cumhura göre bu caizdir. Cem-i tehir de olabilir, cem-i takdim de. Mesela seferdesin, öğleni kılıyorsun, bir yerde yani öğlen vaktidir. Mola da vermişsin, zaman da müsait. Öğlen namazını kılıyorsun. Yani niyet ettim öğlen namazını kılmaya, ikindiyi de öğlene takdim etmeye. Yani o niyeti yaptığın zaman ikindiyi de öğlene takdim etmeye. Öğleni kılarsın, kamet edersin. Bir ezan, iki kamet. Kamet edersin. Onu öğlenden selam verince kalkıp kamet edersin. İkindiyi de aynı olduğun yerde kılarsın. Arada sünnet kılmazsın. Ara vermemek lazım. Tertip olacak. Vila peş peşe olacak. Hemen kalkar ikindiyi de ya niyetim Allah rızası için ikindi namazını öğlene takdim ederek kılmaktır. Ya Allah kılarsın. Tamam. Tehir de öğlen yürüyüş, arabadasın, seyir halindesin. Yani biraz zordur. Diyorsun ben öğleni söyle ne yaptım? İkindiye tehir ettim, erteledim. Bir yerde araba mola verir. Orada bakıyorsun ikindi olmuş. Tamam. Yani o niyeti getirmen lazım. Tehir niyeti getirmesen günahkar olursun. Yani bile bile öğleni kaçırmış oluyorsun. Tehir niyetini getirmekle o günahtan kurtuluyorsun. Eve ulaştın ya, eve ulaştın, öğleni yolda kılmadın, eve tehir ettin, ikindiye tehir ettin, ikindiye eve ulaştın. O zaman öğleni kılarsın, ondan sonra kalkıp ikindiyi de kılarsın. Yani öğlen o kaza olmuş oluyor bak. Kaza oluyor ama günahkar olmuyorsun bak. Çünkü evde kılıyorsun, vakti geçmiş olmuş oluyor ama günahkar olmuyorsun. Seferde kılarsan eda niyetini kılarsın. Çünkü sefer mazeret devam ediyor. Öğleni ikindiye tehir edersin. Misafirsin, seferde ikindi oldu. Daha eve ulaşmamışsın. İkindi namazı, önce öğleni kılarsın. Kamet getir, bir ezan kamet getirir, öğlen kılarsın. İkinci selam verdikten sonra tekrar kamet getir, ikinci kılarsın. Cem-i tehirdir bu. Ama önceden niyet etmen lazım. Tehir niyetini getirmen lazım. Evet.
Akşamla yatsı da öyle. Cem-i takdim de olabilir. İmam Ebu Hanife'ye göre, Cumhur'a göre caizdir. İmam Ebu Hanife'ye göre caiz değildir. İlla hacda, Arafat'ta cem-i takdim oluyor. İkindi öğlene takdim ediyorsun. O akşam Müzdelife'ye inince akşam namazını da yatsıya tehir ediyorsun. O nüsüktür. Yani o hac ibadetidir. Hac ibadetinin bir çeşitidir. İmam Ebu Hanife'ye göre, İmam Azam'a göre öyle. Evet. 556. Hadis-i şerif An İmran bin Hüseyin radıyallahu anhu kal kânet bi bevasiru. Ha ben bir kanet vardı bir bende bevasir, mayasir. Ha, yani haşa, yani makattan, yani evet, yani, şey olmuş, yani yara oluyor, oradan kanman geliyor. Feseeltün nebiye sallallahu aleyhi ve sellem anissalah. Nasıl namaz kılacağımı sordum. Fekale salli kaimen. Genel olarak söylemiş. Ayakta namazını kıl. Yani ayakta kıl, ayakta. Ayakta farz. Fe in lem testeti, ha, gücün yetmese fakat oturarak kıl. Yani gücün, yani mesela ayakta kanama oluyor, ayakta icabından rahatsız oluyorsun, ayakta duramıyorsun, otur. Ha, fe in lem testeti, ha, oturamıyorsun. Yani oturma çok zor geliyor. Oturamıyorsun, zorlanıyorsun. Yani söyle, sana artık yani dayanamıyorsun o zaman. Ha, feale cemi sağ tarafına. Ha, sağ tarafına yani azan cem yan taraf, yan taraf. Önce sağ, sağ olmasa sol. Ha, sol olmasa sırt üzeri mesela kıbleye dönerek başınla ima edersin. Yani namazın fetvası yok. Ha, namaz ayakta, yoksa oturarak, yoksa yan yatarak. 557. Hadis-i şerif an Ayşe'te ummil müminin radıyallahu anha enneha, annemiz diyor lem tere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, görmemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yusalli salaten leyli, gece namazını kıldığını, kaiden oturarak kıldığını görmemiş bak. Lem tere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli salaten leyli kaiden. Bak nefi kaydır bak. Yani hiç görmemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturarak, yani görmüş namaz kıldı ama oturarak görmemiş. Bak nefi kaydır diyor bak.
Oturarak kıldığını görmemiş. Kattu hiç. Hatta esenne, ta ki yaşlanınca, yani son zamanlarında, son. Fekane o zaman yaşlanan yakra'u kaiden, oturarak kıraat ediyordu. Yani niyetini oturarak getiriyordu. Demek ki uzun uzun okuyordu oturarak. Hatta idâ erâde en yerka'a, bak hatta idâ erâde irade ettiği zaman en yerka'a rükû yapmak istediği zaman kâme kalkarmış. Bak fekara okurmuş ayakta nahven min senesine ayet. Nahven miktar. 30 ayet miktarı ev erba'ine ayet. 40 ayet miktarı okurdu. Sümme reka rükûya gider. Ve anha radıyallahu anha fi rivayetin, başka bir rivayette yine Ayşe anamızdan rivayet ediyor. Sümme yef'alu fi rek'ati saniyeti misle zalik. İkinci rekatta secdeye gider, secdeden kalkar, oturur. Uzun uzun okur. Rükûya gitmek isterse kalkar. Mesela yine kalanını okur, rükûya gider. Feyda kada salatahu nazar. Namazını bitirdikten sonra bakardı. Fe in kuntu yakza, annemiz diyor. Ben eğer uyanıksam tahaddese ma'ye. Benimle konuşurdu. Yani normal konuşma, muaneset. Evet. Ve in kuntu naimeten, ben uykudaysam itteca'a sallallahu aleyhi ve sellem uzanırdı. Demek gece namazın şekli önceleri hiç nasıl oturarak kıldığını görmedim. Yani ayakta, ondan sonra yaşlanınca artık oturarak başlarmış. Yani demek bir rekatta oturarak başlayabilirsin. Yani sünnet, bu sünnet namazdır. Oturarak başlamıştır. Epeyce okumuş. Rükûa gitmek istediğinde kalkmış. Ayakta da 30-40 ayet kadar okumuş. Demek ki oturduğu halde ne kadar okumuşsa artık düşün yani. Ayakta 30-40 okumuş. Demek oturarak ne kadar okumuş yani. Ondan sonra rükûa gider. Rükûdan kalkar, secdeye gider. Secdeden kalkınca yine oturarak epeyce okur. Ondan sonra rükûa gitmek istediği zaman kalkarmış. Yine o kalan o ayetleri okur. Ondan sonra rükûa gider. Yani bu bir şekildir. Ama hiç kalkmayabilir de bak. Sünnet kılan bir insan oturarak özürsüz, bak özür olmasa özürsüz oturarak kılabilir. Özürsüz sünnet kılan bir insan. Yani şimdi biz insanoğlu yani hayırlere gelince, ibadete gelince üşeniyor. Böyle biraz yani şeytan ona vesvese yapıyor. Biraz ağırlaştırıyor. Yani sünneti Neredeyse kıldırmayacak. Sen de o zaman ne yap? Mesela yani üşeniyorsun. Ha, yani o sünneti kaçırma. Oturarak da olsa kıl. Ha, oturarak okursun, oturarak rükû yaparsın. Ondan sonra secdeni yaparsın. Yani kalkmayabilirsin. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkmış. Yani demek uzun uzun okumuş mübarek. Yani bu tabii ki her yönüyle bize örnektir. Yani demek bir rekatı bir kısmını oturarak bir kısmını ayakta da kılabilirsin. Hepsini de oturarak kılabilirsin. Hepsini ayakta kılabilirsin. Yani sünnette ama bu var. Yani hadis-i şerif var. Yani oturarak kılarsa yarım sevap var. Yarım. Yani ayakta kılarsa sevap tamdır. Oturarak kılarsa sevap yarımdır. Hı? Tabi bu özür yoksa ha, öyle keyfi oturuyor. Yok özürden dolayı oturuyorsa o zaman onun sevabı tamdır. Evet. Men salla kaimen fehuve efdalu. Ve men salla kaiden felehu nisfu ecril kaimi. Ya. Yani efdalu demek ki ha, yani oturarak da kılabiliyor, ayakta kılabiliyor. Ayakta kılması efdaldir. Ha, ama ayakta kılabiliyor, oturarak kılıyorsa onun yarısı vardır. Olur yani. Nafile namaz oturarak da kılınabilir. Ha. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in.